Olmayabilir. F-16 ile dahi bugünün koşulunda onların görünmez diye övündükleri uçağı görüp kilitlenip vurabilmek kabiliyetine sahip olmak demek, başta o malum devletin manevra alanını sıfıra indirmek demektir. Hatta işi çok daha ileriye taşıyıp bunu bir insansız uçağa yaptırıyorsunuz. Bakın, aynı Murat 100 radarını Kızıl Elma'ya taktığınızda bir F-35'i 250 kilometre öteden görebiliyorsunuz. O F-35 sizi 250 kilometre öteden göremiyor. 150 kilometre öteden görüyor. Çünkü onun üzerine entegre edilmiş AESA radarı AN/APG-81 maksimum bu kadar menzile sahip. Geldik mi yine görülmeden görme kısmına? Karşınızdakinin suikastçiliği bir anda ortadan kalkıyor. Artık açık bir hedef. Peki biz şu anda neyi anlatıyoruz? Çatışma sahasındaki üstünlüğümüzü anlatıyoruz. Ve diyoruz ki bu suikastçı bizimle çatışamaz. Çünkü hayalet değil. İstediği kadar susturucusu olsun, maskesi olsun, bize göre soyunmuş bir vaziyette karşımızda duruyor. Nerede? Çatışma sahasında. Peki biz evimizde güvende miyiz? Bizimle hiç çatışmaya girmeden sessiz sakin evimize gelip sızabilirler mi? Neticede her dakika havada bir kızıl elmamız, bir F-16'mız yok. Bu uçakların radarları sayesinde görünmezliğini yok ettiğimizi anlattık. Bize hiç sezdirmeden evimize sızabilirler mi? İşte bunu da yıllardan beri anlattığımız ilk adıyla Eralp, son haliyle Alp 500 radarımız sayesinde yapamıyorlar. Çünkü evimize konuşlu bu radarlarımız tamı tamına 500 kilometre öteden. Bakın, F-35'i de F-22'yi de, Amerika'nın İran'a vurduğu meşhur B-2 hayalet bombardıman uçağını da tespit edebiliyor. Ve en son İran ile İsrail'in çatışmasında bu dünyaya ilan edilmiş oldu. İlan eden de yine Türkiye'ydi. İsrail F-35'leri daha İran'a gelmeden çok çok önce bizim radarlarımız çoktan onların yönünü, konumunu tespit etmiş, ne olur ne olmaz diye bir de önleme yapacak F-16'ları havaya kaldırmıştı bile. Bunu duyan o malum devletin basını yandım yandım Türkiye'yi durdurun diye Amerika'ya baskı yapmaya başladı. Biz de diyoruz ki atı alan Üsküdar'ı geçti. Siz artık tuzağa düştünüz. Türkiye'nin elindeki teknolojinin ne olduğunu anladığınızda dünya Amerika'yı, Çin'i veya bir başka devleti değil, Türkiye'yi konuşacak. Biz bu cümleyi 4 sene önce kurduğumuzda abartıyorsun ya diye yüzlerce yorum alıyorduk. Hatta Yunanistan'la savaşın eşiğine geldiğimizde onların elinde Rafale var, yok şu var bu var diye söylediklerinde koca koca generallerin televizyona çıkıp bize vururlar, TUSAŞ'ı bile gelip vururlar, Ankara'yı vururlar dediklerinde onlara karşı bir video hazırlayıp şunu demiştik. İsterseler 1000 adet savaş uçağıyla gelsinler. Hiçbir şey yapamazlar. Bunu herkes görecek demiştik. Ve bugün haklı çıktığımızı o generallerimiz de takdir edecektir. Her videomuzda söylüyoruz. Türkiye'nin toplamda yuvarlak olarak 4-5 seneye ihtiyacı var. Türkiye F-35 de alacak. Çünkü Trump ile müthiş bir ivme yakalandı. Amerika ne istersek onu yapıyor.
Ve Türk devleti bu fırsatı değerlendirecektir. Elbette diğer müttefiklerden de Eurofighter da temin edecek. Biz çok güçlü bir hava kuvvetleriyiz. NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz. Ve bizim hava kuvvetlerimizde her tür savaş uçağı bulunmak zorundadır. Ama en önemlisi kendi ürettiklerimizdir. Ve bunların başında da işte bu saydığımız radar sistemleri, hava savunma sistemleri ve füze sistemleri geliyor. Ayrıyeten insansız hava araçlarındaki kabiliyet ve üstün teknoloji. Son olarak en önemlisi Kaan'ın yerli ve milli olarak üretilip yeni bir filo oluşturmaktır. Emin olun ki bu filo son nokta olacak. Havacılığın zirvesi olacak.
Şimdi Kızıl Elmalar ne? Kızıl Elmalar F-16'ların yaklaşık 100 kilometre önünde uçacak ve bir perdeleme yapacak yeni bir konsept yazıldı. Bizim silahlı kuvvetlerimiz, bizim harp, yani bizim ordumuz, Savunma Bakanlığı'nın yeni bir konsept oluşturdu bunlarla. Ne? F-16'ların önünde yaklaşık 100 kilometre önünde Bayraktar Kızıl Elmalar. Neden? Bayraktar Kızıl Elmalara da çünkü Murat AESA 100 radarını taktılar. Bakın şimdi ve bunlar birbiriyle entegre. Yani daha F-35'ler kalkmadan Kızıl Elmalar zaten bunları teşhis ediyor. Yani bizim F-16'lara gelmeden önce onlar bizi görmeden Kızıl Elmalar F-35'leri görmüş oluyor. Hal böyle olunca velev ki tuttu bir tane bizim Kızıl Elma'ya ateş etti, vurdu. Bakın ateş ettiği an bizim arkadaki F-16 o F-35'i tespit eder ve üzerindeki Gökdoğan füzesiyle de vurur. Gökdoğan füzesinin menzili ne kadar? 200 kilometre. Tamam mı? Bakın şimdi tarih yazıyoruz ya.
Çünkü Amerika'nın haricinde dünyada başka hiçbir devlette F-22'den daha üstün özelliklere sahip bir uçak filosu yok. İlk defa Türkiye bunu yaptığında hava kuvvetlerinde Amerika ile eşitlenecek bir konuma yaklaşmış oluyor. Ve yapılacak işbirliğiyle de umuyoruz ki ilerleyen tarihlerde Amerika ile başka teknoloji transferlerinin de gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Türkiye artık 90'lardaki 2000'lerdeki Türkiye değil. Artık bir savunma sanayi teknolojisi devi ülke var. Her zaman söylüyoruz. Ekonomik koşullarımız bir tarafa, yaşadığımız olumsuzluklar bir tarafa, savunma sanayi ve silah üretmek diğer tarafa. Çünkü güvenliğinizi sağlayamazsanız, başkasının sömürgesi haline geldiğiniz anda herkesin cebinde milyon dolarlar olsa bile can güvenliğiniz yoksa o para da bir işe yaramaz. Biz bunu Ukrayna'da, Gazze'de, İran'da canlı canlı gördük ve yaşadık. Konuşan daima silahtır ve güçtür.
Biz bunu mücadele sahasındayken de arkadaşlarla çok fazla konuştuğumuz bir konu. Şöyle, eğer yeteneğiniz, kabiliyetiniz yoksa savaşta yenilirsiniz, barış ve işbirliğinde de sömürülürsünüz. Yeteneğiniz, kabiliyetiniz yoksa savaşta yenilirsiniz, barış ve işbirliğinde de sömürülürsünüz.